Fakat oğlan geldi. Mavi okuldan aradılar. Mavi rahatsız diye. Öksürüyormuş, okuldan aldırdık. Şimdi ben de Covid testi yaptım bir tane. Tek şey çıkınca hasta değil yani, değil mi? İki şey çıkınca mı hasta oluyordu? Covid oluyordu. Covid değilmiş. En azından ondan yırttık. Okullarda bir Covid dalgası geçiyor bu arada. Dalgası derken yani anladığım kadarıyla pek çok çocuk hasta. Aman dikkat edin çoluğa çocuğa, bugünlerde havalar da biraz geldi gitti. Ona da dikkat edelim. Recep İvedik'e geleceğiz ama bildiğiniz gibi hayatın başka meseleleri bizi zorluyor. Onlardan bir tanesi de şu malum tecavüz olayı. Çok acayip bir durumla karşı karşıyayız. Bildiğiniz gibi artık buna istismar demeyelim, çocuk evliliği falan da demeyelim. O da konuşuluyor, tartışılıyor da. Bildiğiniz 6 yaşında, düşünün 6 yaşında bir çocuğa tecavüz ediyor birisi. Babasının rızasıyla yapıyor bunu. Ve de yıllar boyunca bu kapatılıyor. Bir cemaat bunu gölgeliyor anladığımız kadarıyla. Ki İsmailağa Cemaati de dün bir açıklama yaptı. Biz bunu kabul etmiyoruz. Kabul edilecek bir şey değil. Hiçbir şekilde doğru olmadığı gibi vicdanların da kesinlikle kabul etmeyeceği bir durumdur dedi. Yani mesafe koydu. Bir dakika kardeşim. Bu bizden değil dedi. Yani. Eğer bu doğruysa bizden değil dedi. Tabii tuhaf ayrıntılarla karşı karşıyayız. Yani düşünün böyle bir olay oluyor. Ses kayıtları var. Bir doktor bundan şüpheleniyor. İhbarda bulunuyor. Zamanında savcılık bir soruşturma açılıyor. Üstü kapatılıyor. Nasıl kapatılıyor biliyoruz artık nasıl kapatıldı. Daha da tuhaf ayrıntılar çıkıyor. Mesela bu olayda adı geçen adam, adını söylemeyeyim artık, adamla kızın babası hakkında tutuklama isteği isteniyor. 2 defa ve mahkeme reddediyor. Yani tweet atıyorsun, Adalet Ekspres'le anında kendini cezaevinde buluyorsun. Münasebetsiz espri yapıyorsun. Hop bir kampanyayla kendini cezaevinde buluyorsun. Ama bir çocuğa, 6 yaşında bir çocuğa sistemli bir şekilde bir değil, yıllar boyunca tecavüz ediyorsun babasının kararıyla. Ve de ya bu adamı bari tutuklu yargılayalım. Hani ortaya çıkıyor bu. Savcılık artık bunu bir şeye getiriyor. Savcılık diyor ki ya kardeşim tutuklayın bunları. Yani bunlar bu suç, bu ağır bir suç. Dünyanın her yerinde suç diyor. Mahkeme diyor ki yok, gerek yok onlara diyor. Hatta bir de gün veriyor. 5 ay sonraya gün veriyor. Mayıs'ta diyor bir bakarız bunlara diyor. Ya böyle bir ülkede siz ne hukukundan bahsediyorsunuz ya? Gerçekten neden bahsediyoruz yani? Bir ülkeye ait bütün umutlarınızın çöktüğü bir an yani. 6 yaşında çocuk ya. Bir de merak ediyorum abicim, biz bu FETÖ'den yeterince çekmedik mi? Adamlar meclisi bombaladılar ya.
Bunlar zamanında görmezden gelinmedi mi? Eyvallah denmedi mi? Meclisi bombaladılar ya. Polisi öldürdüler ya. Polisi, yüzlerce polisi öldürdüler adamlar, helikopterle şey yaptılar. Merak ediyorum bunları mesela kapatanlar hakkında, görmezden gelenler hakkında, öteleyenler hakkında hepimizin gözünün önünde olan bir şey bir de yani. Hani. Hiçbir şey olmuyor mu ya? Hiçbir şey olmuyor abi. Böyle içinde büyük bir öfke şey oluyor. Dalgası kabarıyor. Ne diyeceğini bilemiyorsun. Neyi savunuyorsunuz? Ben gerçekten anlamadım. Ya bunun dinle minle bir alakası yok. Bu sapıklık yani. Yani bütün bir şeye böyle umudunuzun gittiği bir an, böyle bir şeyde insan böyle kanı donuyor ya, kanı donuyor yani. Tutuluyorsun böyle ya, böyle bir şey olabilir mi diyorsun ya. Oluyor. Dalga geçiyor. Ağam bizle eğlenir ya abi. Eğleniyor. 5 ay sonra gün vermişler. Belki öne çekilebilir diyor. Demeçler. Biz bunu kabul etmeyiz. Biz bunu kabul etmeyiz. Bir tweet atanı anında cezaevine yolluyorsun da bunu kabul etmeyip ne yapıyorsunuz işte? Bal gibi kabul ediyorsunuz. Niye? Oy alacaksınız çünkü. Neyse ki İsmailağa cemaati dedi ki bunlarla bizim alakamız yok dediler. Gerçi Cübbeli Ahmet hala ne dediği belli değil yani. Ne abuk sabuk laflar ediyor şu anda ama ki Cübbeli Ahmet bunların arasında yani en aklı başında olan adam diye biliyorum ben. Hala bir şekilde savunuyor bu hikayeyi. Nasıl savunuyor Cübbeli Ahmet? Onu da merak ediyorum. Neyini savunuyor yani? Bunu savunanlar, Timur Soykan tutuklansın diyen adamlar. Abicim siz kimsiniz ya? Gerçekten bu neyin arkasında duruyorsunuz? 6 yaşında bir çocuğa sistemli tecavüzün arkasında duruyorsunuz? Ama bu işte bütün tarikatları kaplamıyor. Ya kimse böyle bir şey demiyor zaten. Bütün tarikatları tutuklayın diyen mi var? Böyle şeyler olunca bayağı genişlik abicim yani. Tamam abicim. Görüyoruz ki birileri birilerini gayet iyi kolluyor. Normal şartlarda bu herhangi birisinin başına gelse anında tutuklanırdı. Hiç öyle laf etmeyin. Ama bu Türkiye'de şey var. Bekleyelim görelim. Türk hukukuna güven. Ya bırak Allah aşkına. Neyine güveniyorsun yani? Hayatın normal akışına aykırı yani her şey. Şu yaşanan şeyler. Hepimizin gözünün önünde bir şey oluyor. Dönüyor, yaşanıyor ve hep beraber seyrediyoruz bunu. Kabul edilemez. Bilmem ne olamaz. İşte bal gibi de kabul ediliyor. Niye? Seçim var abi. Oy alacaklar o yüzden. O yüzden bakıyorlar yani. Bu yüzden yani. Bunu söyleyemiyor hiç kimse de bu yüzden yani. Başka bir nedeni yok. Ya da işte adamlarını koymuşlar. Orada onun adamı var. Burada bunun adamı. Bu filmi gördük yani daha önce değil mi? Yaşıyoruz yani. Ne yazık ki böyle şey yapıyorlar. Herkes o bizim yani. Hani anlarım ne bileyim bir dayanışma olur. Bir şey olur.
Dini bir şeyi vardır, uhrevi bir şeyi vardır belki arka planda. Hani kabul etmiyorum da yine aklımın bir kenarında diyorum ki tamam ya bunlar aynı dünya görüşünde, aynı siyasi görüşte. İşte nasıl şeyler birbirini kolluyorsa, Mülkiyeliler, Galatasaraylılar öyle değil de hadi yine yani aklımda şey. Fakat abicim 6 yaşında bir çocuğa tecavüz eden insanlardan bahsediyoruz. Bunun nesinin nasıl arkasında duruyorsunuz? Neyin arkasında duruyorsunuz? İnanın bunları konuşmak, konuşmak bile bana şey geliyor yani midemi bulandırıyor yani. Herkes öfkeden çıldırıyor. Selahattin Demirtaş Kettle'ı da oradan şey yapıyor. Kılıçdaroğlu çıktı yürüyor. Emine Hanım öfkeli, Erdoğan öfkeli. Bekir Bozdağ diyor ki adalete güvenin. Peki abi tamam. İsmail Ağa öfkeli. İsmail Ağa cemaati diyor ki ya böyle bir şey biz kabul edemeyiz kardeşim. Bizde ne alakası olabilir? Öyle bakıyoruz. Mehmet Yılmaz bugün T24'te güzel bir yazı yazmış. Tarikatlarla birlikte nasıl yaşayacağız diyor. Yani hayatı şimdi tüm tarikatlar kapatılsın. Böyle bir şey yok ya. Şu kapatsın, kapatılsın, bir anda gitsin. İsmail Ağa'la cemaatini bindirelim, Mars'a mı yollayalım? Nereye gidecek onlar? Yani baktığın zaman. Kapatılsın değil ama bazı şeylere karşı da insanlar en azından bir görülsün, kontrol altında alınsın. Böyle şeylere izin verilmesin ya. Bunun dinle minle ne alakası var ya? 6 yaşında çocuğu tecavüzün neresine koyuyorsunuz? Hangi din, hangi ahlak, hangi toplum böyle bir şeyi kabul edebilir ya? Cübbeli ne diyor? Doğru delil ister, şahit ister. Burada gayrimeşru, zina, eşcinsellik, tecavüz, taciz var mıdır? Bu gibi durumlarda yorum yapmak için ya gözünle görmek ister ya da deliller, 4 şahitli deliller ister. Bu delillere sahip olmayanların internet haberleriyle hele bir de çarşafı çıkarmış, mini etek giymiş, 2 senedir kimlerin elinde olduğu belli olmayan LGBT'ci, komünist, feminist derneklerin elinde bulunanların laflarıyla Müslüman aileleri zan altında bırakmak Müslümanlara yakışmaz demiş. İnanılmaz gerçekten. Ses kaydı var. Birisi Cübbeli Ahmet Hoca'yı dinletsin ses kaydını. Çocuğu oraya gönderdiğiniz bütün şey söylüyor. Abi, biz bunu bilmiyoruz. Biz yeni öğrendik mahkeme kayıtlarından da. En iyi Cübbeli Ahmet bilir herhalde. O tanıdığı vardır o apartmanda oturan. Hepsini tanıyordur da. Sorsun 4 tane adam söyler herhalde olup olmadığını. Komünistmiş, yok LGBT'ciymiş, feministmiş. Ne diyorsunuz ya? Diyorum ya en aklı başında olan Cübbeli Ahmet'ten bunu duyunca ben şaşırıyorum yani. Hani İlk şu İsmail Ağa cemaatinin dün mesela sözcüsü çıktı. Soğukkanlı bir şekilde dedi ki biz bunu böyle bir şeyi kabul edemeyiz dedi. Bizim hiçbir şekilde buna bir şey olmaz. Bunu Cübbeli'nin demesi gerekmiyor mu?